Selam, videoma hoş geldin. Çok geç kalınmış bir Özdebir dört analiz videosuyla karşındayım. Bu analiz videosunu gerçekten çok yapmak istiyordum ama hiçbir şekilde fırsatım olmuyordu. Ve dedim ki Aybüke bugünlük ders çalışma vlogu çekmek yerine Özdebir sonucunla ilgili bir video çekebilirsin. Çünkü YouTube'da çok fazla study vloggerların videolarını gördüm. Deneme sonuçlarının videolarını ve dedim ki Aybüke sen neden çekmiyorsun? Hem çalışma sürecimin nasıl geçtiğini netlerimden de birlikte görmüş oluruz diye düşündüm. Öncelikle Özdebir dört denemesinin birazcık nasıl geçtiğinden bahsetmek istiyorum size. T Y T'sinden başlamak gerekirse Türkçesi bence çok kolay. Matematiğinde ben ikisinde de T Y T'de de A Y T'de de biraz matematikte beklediğim netlerin altında yaptım. Çünkü bir önceki ders çalışma vloglarımda ortalama bir yirmi yedi nete kadar yükseldiğimi görmüştüm. Ama bunda gerçekten yirmiyi geçemedim, moralim çok bozuldu. A Y T edebiyatı da bence çok kolaydı. Cumhuriyet edebiyatının daha çalışmamama rağmen mesela geçmiş yıllardaki bilgilerimle yapabildim çoğunu. Bence çok basitti. Genel olarak bu deneme kolaydı arkadaşlar. Bir önceki denemelerine bakacak olursam neler düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Böyle izlediğim kadarıyla videolarda çok güzel sorulardan kesitler vererek hani analiz yapıyorlardı ve ben de o şekilde bir video yapmak istiyorum size. Şimdi beraber sorulara bakalım. Hangi soruları yapamamışım? Hangi sorulardaki yorum yeteneklerim sıfır? Onları <laughs> görelim beraber. Soruların hepsini şu kısma bırakacağım arkadaşlar. Oradan beraber analiz yapabiliriz. Sizlerin de elinizde kitapçığınız varsa oradan takip edebilirsiniz. Benimkisi A kitapçığıydı T Y T'de. Ee, öncelikle Türkçeden başlamak gerekirse otuz yedi doğru üç yanlışım var. Türkçe'de yanlış yaptığım sorulardan bir tanesi on altıncı soru. Ben gerçekten dil bilgisi konusunda bu sıfat, önat, belirteç vesaire bunlarda gerçekten çok kötüyüm. Yani ne kadar çok çalışırsam çalışayım en çok bu sorularda yanlış yapıyorum. Bilmiyorum, belki de çok basit bir konu. Size çok basit gelebilir ama ben maalesef bunu da yapıyorum yani ve bu çok, çok can sıkıcı. Burada analizini yaptım. Tabii ki de ben bu denemelerin hepsinin analizini yaptım arkadaşlar. Ondan sonra bu videoyu çekme kararı aldım. Şimdi soruda şöyle bir şey vardı. Aslında çok basitmiş. Çözümünü dinledim, dedim ki ay bunu nasıl yapamadın yani. O an hani T Y T'nin ayrı bir sınav gerginliği oluyor ya, bu süre hani az gelebiliyor vesaire. Onun verdiği bir stresle büyük ihtimal ben bu soruyu yapamadım. Burada e, sıcak kelimesi sıfat, her kelimesi de sıfatmış. Yayılarak gelir kelimesi de belirteçmiş ama burada adı ve ilginç olmadığını söylediler e, çözüm videolarında. Bu tarz sorularda aslında birazcık basit düşünmek gerekiyor. Ben hani yapamayacağım stresine kapıldığım için bilmiyorum, bu soruları anlayamıyorum. Diğer bir sorumda on sekizinci soruyu yanlış yapmışım. En çok da noktalama işaretlerinde yanlış yaptığımı ben fark ettim. Bu üçüncü denemem yani. Üçüncü de üç denemedir de hep noktalama işaretlerinde yanlış yapıyorum. Evde çözdüğüm branş denemelerimde de. Cevap A şıkkıymış arkadaşlar. O kıvama gelmek de her yazarın harcı değildir elbette. Yazarlık deyip burada e, noktalı virgülle kapatıyor. Burada belki iki nokta olsaydı iki noktayı da kafam gidebilirdi. Noktalı virgülle aslında yazarlığı diğer mesleklerden ayrı tutmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Daha sonra ben bunu analizini dinledikten <laughs> sonra tabii ki de bu kanıya vardım. Ama ben orada virgül koymuşum. Neden bilmiyorum. B şıkkını işaretlemiş.
Lütfen beni zorbalamayın bu konuda. yirmi dördüncü soruyu bir de yanlış yaptım. Benim en nefret ettiğim e, konulardan birisi Türkçe'de. Parçanın akışını bozan cümle hangisidir vesaire. Bir, onları hiç sevmiyorum. İkinci olarak da altı tane cümle veriyor. Bir tane paragraf, işte anlamlı paragraf oluşturabilmek için sıralayın falan. En nefret ettiğim soru tipleri gerçekten. Böyle okuyasım gelmiyor. Bilmiyorum. Sizin en nefret ettiğiniz soru tipleri neler Türkçe'de? Yorumlara yazmanızı isterim. Çok merak ettim. E, onun dışında evet. Burada da işte beşmiş arkadaşlar cevap. Ben üç yapmışım. Neye nazaran böyle bir şey yaptım hiçbir fikrim yok. İnsanlar çoğunlukla ekonomik gerekçelerle kırsal kesimlerden kentlere göç etmişler. Evet, bu gayet güzel bir şey. Göçler genel, geleneksel üretim biçimlerinin önemini yitirmesi ve sanayileşmeyle birlikte hız kazanmıştır. İkisi de demek ki göçten bahsediyor. Tamam, bir ve ikinci kelimeler birbirine çok uygun. Ben neden üç işaretlemişim? Kentlere yapılan bu hızlı göçler ilk etkilerini kentin mimari dokusunun bozulması ve çarpık kentleşmenin yaygınlaşması şeklinde göstermiş. Burada kentlerle alakalı. Ben büyük ihtimal şu yüzden yaptım. Ancak kent, ancak kentlerdeki değişim yalnızca aslında üç ve dördüncü cümlede de kentten bahsediyormuş. Soru aslında çok kolaymış. beşinci cümlede teknolojiden bahsediyor. Aslında diğer cümlelerde hiçbirinde teknoloji yok. Evet, çok saçma gerçekten. Dünyanın en saçma sorusunda yanlış yaptığıma göre devam edebiliriz. Lütfen beni yanlış yaptığım sorular konusunda linçlemeyin arkadaşlar <laughs> lütfen. Olabilir yani. T Y T sınavında ben çok geriliyorum. Çok stres yapıyorum. A Y T'de çok rahatım ve o yüzden hani stressiz bir şekilde çözüyorum. Netlerim çok güzel geliyor. Ama T Y T'de öyle olmuyor yani. Sürenin yetmeyeceğini böyle kafama kodluyorum. Neden bilmiyorum. Hep böyle oluyor. O yüzden de T Y T sorularında saçma sapan yerlerde yanlışlar yapabiliyorum. Türkçeden arkadaşlar bu kadardı. Dediğim gibi otuz yedi doğru ve üç tane yanlışım var Türkçe'de. Sosyale geçelim şimdi. Sosyalde de üçüncü soruyu yanlış yapmışım. Ama ben burada soruyu şöyle okudum. Yanlış yapmamın sebebi şu. Göstergesi olamaz diyormuş. Ben olabilir olarak okumuştum. Yine yanlış okumuşum. Dikkat eksikliğinden gitmiş. Siz bu soruyu ne yaptınız? Tekrardan bir yorumlara yazın <laughs> bakalım. Zaten matematiğe geçelim. Matematikteki netim çok düşük. Gerçekten çok üzülerek söylüyorum. on sekiz doğru, iki yanlışım var. Diyorum ya, T Y T'de gerçekten bu stresimi yönetemiyorum ben. Ee, yanlış yaptığım sorulardan bir tanesi altıncı soru. Ben grafikli ve böyle işte bölgeli ve hani e, grafikteki şeylerin noktaları veriliyor vesaire. Yani parabol vari soruları çok zorlanıyorum ve A Y T matematikte de en çok zorlandığım konulardan bir tanesi benim parabol. Ben yanlış yaptığımı düşünüyorum. Böyle tablo grafik gördüğüm zaman böyle far görmüş tavşan gibi kalıyorum arkadaşlar. Soruyla böyle bu şekilde bakışıyoruz yani. İkinci yanlış yaptığım soru da sekizinci soru. Son zamanlarda, e, son zamanlardaki denemelerimde özellikle mutlak değerli eşitsizliklerde yanlışlar yaptığımı fark ettim ve çok zorlanmaya başladım. Eşitsizlikler de benim ikinci olarak en sevmediğim konulardan bir tanesidir. Şimdi diyeceksiniz ki Aybüke sen hangi konuyu seviyorsun? Ben çoğu konuyu <laughs> sevmiyorum. Ya matematik olduğu zaman gerçekten sevmiyorum.
Neyse, matematiğe karşı duygularımızı da videoda belirttiğimize göre kaldığımız yerden devam edebiliriz. Allah aşkına ya şu soruyu, ikinci soruyu benim için şöyle anlaşılır bir şekilde yorumlarda çözer misiniz arkadaşlar? Yapanlar lütfen, lütfen bana yardım edin. Bir de, bir de bakın on birinci soru. Şimdi ben denemelerde beni lütfen bu konuda yine linçlemeyin. Çok linçlenecek bir video bıraktım belki de, bilmiyorum ama olsun. Ben bu önermeler var ya, önermeler. Önerme sorularını hep en sona çözerim diye bırakıyorum. Üstünü çiziyorum. Sonra denemede sürem yetmediği için bakmıyorum. Geçiyor gidiyor. Ve hiçbir denememde önerme sorularını çözmüyorum. Kardeşim bana diyor ki abla önerme soruları kolay net kazanabileceğim bir konu. Hani buna es geçme diyor. Ben de tamam diyorum. Bu seferlik böyle. Şuraya bırakayım hatta daha rahat görün. Çözdüm ama gene bulamadım. Gene bulamadım. Ondan sonra dedim ki ilk ve son önerme çözüşümdü dedim. Bir daha hiçbir denememde önerme çözmeyeceğim. Siz önermeleri seviyor musunuz bilmiyorum ama ben hiç sevmiyorum. Gerçekten nefret ediyorum önermelerden. Bir nefret ettiğim bir matematik konusu daha. Bunu da yazın. Ya bir de ben size şeyi söylemek istiyorum ya. Ben A kitapçığıyım. A kitapçığında yirmi altı numaralı soru. Ya bu soru gerçekten çok zor değil miydi yaş problemleri? Benim yaş problemlerim çok iyi. Hocanın sorularında olsun, soru bankaları olsun, denemeler olsun. Orada çoğu yaş problemini erittim, bitirdim ve çürüttüm. Ama ben buradakine gerçekten çok yoruldum yani. Çözerken de çok yaşlandım diyebilirim. Fende fizik kısmında, fizik kısmında fende dört tane soru işaretledim. E, garanti çıkacak konuların kamplarıydı. Onları işaretledim. O şekilde ilerliyorum ben fende. Bunların çalıştığım bütün garanti konular kampından da hepsi çıktı arkadaşlar denemede. Kimyada bir, iki, üç, üç tane soru işaretledim. Birazcık da bu bileşik isimleri var ya hani onlara bakmam gerektiğini fark ettim kimyada. Biraz da onlara şey yapacağım. on dördüncü soruyu boş bıraktım o yüzden bilmediğim için. Aslında gayet de çözülebilirdi. Temel bilgilerim olsaydı çözebilirdim. Biyolojiden de dört tane soru işaretledim. Virüsler, hücre döngüsü, hücre zarından madde geçişleri sorusu ve e, son soru bu ekosistemle alakalı sorulardı. Bunlar zaten ekosistemle olanı hani bir nevi as, e, yorum olarak da çözülebilirdi yirminci soru. Ama geri kalan virüs, hücre döngüsü, hücre zarı bunların hepsi bilgi gerektiren sorulardı. Aslında bunları da doktor biyolojinin hani ilk videolarını izlemiştim. Oradan kalan bir şeydi. Virüsleri hiçbir şekilde unutamıyorum ben. Lise döneminde biyoloji dersimiz vardı bizim. Seçmeli biyoloji dersimiz vardı. Ben sağlık meslek mezunu olduğum için Anadolu Lisesi'ndeki diğer dersler, diğer derslerin seçmeleri bizde yapılıyordu görmediğimiz için. Çünkü biz bölüm dersleri görüyorduk ve ben ebe yardımcısıydım. O yüzden bize böyle seçmeli matematik, biyoloji, kimya, fizik artık kim ne görmek istiyorsa onları onlar için dersler açıyorlardı. Ben de biyolojiye girmiştim. Biyoloji dersini alıyordum. Virüslerle ilgili orada böyle birkaç tane anım var. Unutamadığım bilgilerim var, hocalarım sağ olsun. Onları da oradan kalma bilgilerimle çözdüm aslında. T Y T bu kadardı arkadaşlar. Ben şimdi size tam olarak netlerimi şöyle söyleyeyim. Fenden on bir netim var. E, matematikten on yedi buçuk. Türkçeden otuz altı yirmi beş netim var. Tarihten üç yetmiş beş netim var. Coğrafyadan beş netim var. Felsefeden beş netim var. Ve dinden de beş netim var. Yanlış hesaplamadıysam ortalama bir seksen netim var bu T Y T Özdebir denemesinde. Gayet güzel. Yani bu denemeyi aslında bu netleri ben sınavda yaparsam bir deneme netlerine ulaşmış oluyorum. İstediğim ortalama aralıkta olmuş oluyorum. Şimdi en sevdiğime geçiyoruz. A Y T. Ben A Y T'de B kitapçıydım. Ben A Y T'de şöyle yapıyorum. Çok fazla süre olduğu için ve kendi sosyal bir kısmını Türk Dili Edebiyatı ve Sos biri çok hızlı bitirdim. Sos ikinin sorularını da çözüyorum. Tarih sorularını ve coğrafya sorularını. Vaktim çok oluyor. Hemen de çıkmak istemiyorum denemeden. Sonra diyorum ki Aybüke biraz da onları çöz. Hem daha sonra analizini yaparken yanlışlarını görürsün, eksiklerini görürsün. Senin için çok iyi olur. Fiyatta yirmi üç doğru bir yanlışım var. Dediğim gibi Cumhuriyet Edebiyatı'nda daha çalışmamama rağmen bence bu denemenin Cumhuriyet Edebiyatı soruları çok kolaydı. Yaptığım sorunun hemen soruyu size gösteriyorum. Yanlış yaptığım soruyu. Gerçekten zordu. Bilmediğim yerden olduğu için aslında ya yanlış değil de işaretlemedim diyelim. Burada yirmi ikinci soru B, B kitapçığında yirmi ikinci soru. Aslında burada soruyu bize veren şey C şıkkı. Bilmiş olsaydım evet bunu yapabilirdim. Oyun yazarının temsiline gittiği oyun Turan Oflazoğlu'na aittir diyor. Burada gittiği eser Güneşte on Kişi adlı eser temsiline gitti. Ama Güneşte on Kişi adlı eser arkadaşlar e, Turgut Özakman'a ait. Burada zaten bunu bildiğimiz sürece hemen yapabilirdik soruyu. Yapanlar varsa helal olsun. Harikasınız. Tarihe geçecek olursak tarihte de yirmi yedinci soruyu yanlış yapmışım. Bu tamamıyla arkadaşlar bilgi. Biliyorsanız işaretler geçersiniz. A Y T'nin amacı da zaten bilgimizi ölçmek. Ama ben burada bunu yanlış yapmışım. Sonuç Büveyhoğullarıymış. Büveyhoğulları e, Şiilerden kurtarmak için Tuğrul Bey, Şiilerin hükümdarını Tuğrul Bey esir alıyor. Adı da El Melikür Rahim'i esir almış ve o yüzden de Abbasi halifesinin üstündeki baskıyı kaldırmak istemiş ve Büveyhoğullarına da son vermiş. Ve otuz üçüncü soruyu yanlış yaptım. Aslında e, yanlış değil, bir nevi şey boş ya, boş yani. İşaretlemedim. İtilaf Devletleri'nin birinci İnönü Muharebesi sonrası yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de topladığı Londra Konferansı'nın sonuçlarından biri değildir. Şimdi bu soruda şu şekilde bakmamız gerekiyormuş. Bu tamamıyla bilgi ve tarih bilmi, e, tarih bilmemiz gereken, tarihleri bilmemiz gereken bir soru diye düşünüyorum. Burada cevap A'ymış arkadaşlar. T B M M'de Bakir, e, Bekir Sami Bey Londra Konferansı'nda bizi temsil etmiş. Bu da yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de gerçekleşiyormuş. Ama diğerlerinde de şu şekilde. B şıkkında T B M M ve Ru-, e, Sovyet Rusya'nın Litvinov protokolünü imzalaması. Bu Sovyet Birliği, Birliği ile Nazi Almanyası arasında on yıl asgari faaliyetin yok olduğu söyleniyor ve bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında gerçekleştirilmiş. C şıkkı Sevr Antlaşması'nın Saltanat Şurası tarafından onaylanması. Bu da bin dokuz yüz yirmi yılında. İngiltere Başbakanı Lloyd George'un Türk düşmanlığı politikasının çökmesi de bin dokuz yüz yirmi iki yılında gerçekleşmiş. Fransızların Antep, Urfa ve Maraş'tan çekilmesi de bin dokuz yüz yirmi bir ve bin dokuz yüz yirmi iki yılında gerçekleşmiş. Aslında A ve E şıkkını karıştırabiliriz. Ama burada şöyle bir ayrıntı var. bin dokuz yüz yirmi bir ve bin dokuz yüz yirmi iki yıllarında gerçekleşmesi ikisinin arasında, yani hani, e, bin dokuz yüz yirmi birden daha da uzak bir yıl olabilir. Hani A ile E şıkkını birazcık kafa karıştırmak için Vermiş olabilir. Bu bilgileri bilen arkadaşlar belki burada zorlanmışlardır. Ama ben bilmediğim için zorlanmadım. <laughs> Bu şekildeydi. Sosyal bilimlerden aslında bence bu çok güzel bir soruydu. Hatta kız kardeşim M S Y sınavına girdi. Benim yaşım yetmediği için ben giremedim. Hmm, çok üzüldüm. Burada da Irak cephesini soran bir soru varmış arkadaşlar. Bakın Irak cephesi demek ki M S Y'de geldi. Bu cephelere birazcık önem vermemiz gerekiyor. Çünkü M S Y'de sorulmuş. Burada üçüncü soruda zaten Kutul Amare dendiği zaman direkt Irak cephesine gelmiş bulunuyor. Gelmesi gerekiyor aslında. O yüzden bence bu soru çok önemli. M S Y'de de Irak cephesi sorulduğuna göre birazcık dikkat edelim. S O S ikideki on dokuzuncu soru Boğazlar sorusu. Ben bilmiyorum, Boğazlara aslında çok önem veriyorum. Bu soruları da size önemli olduğu için bence bakmanızı tavsiye ediyorum diyerekten buraya bırakıyorum. O yüzden şu an S O S ikiyi birlikte çözüyoruz. Boğazları nereden dinlemenizi tavsiye ediyorum biliyor musunuz? Coğrafyanın kodlarından animasyonlu bir şekilde çok kısa bir sürede bunu hemen halledebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim size, hani yarım saatte, yarım saat bunun üstüne çalışırsanız bütün boğazları dünya haritasında gösterebilecek kıvama gelebilirsiniz bence. Burada tek geçilmeyen yer e, Magellan Boğazı. Ben burada zaten üstüne de yazdım. Buradan da bakabilirsiniz. Magellan aslında böyle bir Şili taraflarında bir yerlerde, uçlarda. Son olarak da hızlı bir şekilde matematiğe geçiyoruz. Ben matematikte birinci soruyu yapamadım. Bakın B kitapçığının A Y T'nin birinci sorusu yapamadım. Videolarda da çözümünü bulamadım. Neden bilmiyorum. Çözümünü yoktu arkadaşlar. Özdebir'in YouTube kanalında bu birinci sorunun çözümünü görmedim ben. Atlamışlar mı? Ben hani iki üç kere başa sardım falan ama bulamadım videoyu. Bu birinci sorunun çözümünü yorumlara lütfen yazın. Gerçekten bulamadım çözümünü ve yapamadım. Bana anlatırsanız çok sevinirim. Matematikte e, birazcık düşük. yirmi net yaptım. E, bilmiyorum. Şu anlık hani limit, e, limiti yeni bitirmeye başladım. Çok az kaldı. Türev integrali falan aslında geçmedim ya hani. O yüzden e, yapamıyor olabilirim. Bilmediğim hiçbir şey işaretlemedim arkadaşlar. Çünkü netimin gitmesini istemiyorum. Sadece emin olduğum soruları işaretliyorum ve o yüzden de yanlışım çıkmıyor. Yine bakın on birinci soruyu gene çarpı attım. <laughs> Farkındaysanız gene bir önerme. Hiç sevmiyorum önerme sorularını. Burada da gördüğünüz üzere çarpı attım. <laughs> A Y T matematik soruları bence kolaydı diye düşünüyorum. Kolay ama biraz da böyle bana şeyi andır, e, andırmadı değil. Yani T Y T'yi andırdı gibi hissettim. T Y T'nin bir tık kolaylığı var üstünde ama böyle A Y T ile harmanlanmış gibi falan böyle formüllerle. Ama güzel ve e, zor diyemem ama ortaydı yani. Ortanın biraz soru, zorun biraz başı falan olabilir. <laughs> Yani çok saçma bir kriter ama. Mesela yani dizilerden iki tane soru çıkmıştı. Bir tanesini yaptım, bir tanesini yapmadım. on beşinci soruyu yaptım, on altıyı yapmamışım. Ha evet, bir de yirmi sekizinci soruyu yapmamışım ben. E, trigonometri sorusu bu da. Ha, bunu neden yapamadım anlamadım. Yapmamışım hatta. Aslında çok da kolaymış. Bu hani yarım açı formülleri vesaire hani böyle biraz onlar olduğu zaman kafam karışıyor. O yüzden burada onu büyük ihtimalle yapmadım. Altını falan çizmişim ama neden yapmamışım hiçbir fikrim yok. otuz ikinci soruda trigonometrik fonksiyonlar vardı. Bence kolay ve yapılabilir bir soruydu. Ben bu tarz bir soru aslında bekliyorum. Hani Böyle trigonometriden çok çok zorlayacaklarını düşünmüyorum. otuz ikinci soru gibi bir soru bekliyorum arkadaşlar. Trigonometriden bayağı soru sormuşlar Özdebir'de. Umarım bu sınavda da böyle trigonometriden çok yoğun bir sınav olmaz arkadaşlar. Bu denemede maalesef ki türev sorularını ben çözmedim. Çünkü türeve geçmediğim için çözemedim. Ve türev öncesinde birazcık fonksiyon tekrarı yapmak istiyorum. Ha, bu konuya da biraz vurgu yapayım arkadaşlar. Fonksiyon çok önemli bu konu. Fonksiyon bütün ama bütün konuların annesi, babası, yani başlı başına kilit noktası diyebilirim. Limiti anlamak istiyor musunuz? Fonksiyonlarınız iyi olsun. Türevi anlamak istiyor musunuz? Fonksiyonlarınız iyi olsun. İkinci dereceden denklemleri anlamak istiyor musunuz? Fonksiyonlarınız iyi olsun. Parabol mü? Fonksiyon tabii ki de. Eşitsizlik mi? Yine fonksiyon arkadaşlar. Fonksiyon çok önemli. O yüzden de T Y T ve A Y T fonksiyonumuzu. Bakın sınava şu an dört aydan çok az bir süre kaldı ama bence gayet de daha güzel yerlere gelinebilecek bir süre diye düşünüyorum. Bu süreçte lütfen fonksiyonlarınızı T Y T ve A Y T ayırmaksızın çok güzel bir şekilde çalışmaya başlayın ve hızlı bir şekilde bitirin. T Y T fonksiyonları zaten çok kolay. A Y T fonksiyonlarda zaten çok e, trigon, e, fonksiyon uygulamaları var. Onlar da çok basit. Belli bir, e, belli fon, e, formülleri var. Onlarla o şekilde ilerlerseniz ve güzel sorular çözerseniz bence halledebilirsiniz. Dediğim gibi A Y T'nin kilit noktası kesinlikle fonksiyonlar ve fonksiyon uygulamaları. O yüzden arkadaşlar fonksiyonlarınızı çok iyi yapın ve o şekilde çalışmaya hızlı bir şekilde devam edin. Netlerimi şöyle genel olarak size bir söyleyeyim A Y T'de. Edebiyatla yirmi üç doğru bir yanlış. Tarihte sekiz doğru iki yanlış. Coğrafyada altı yanlış ve matematikte de altı, sekiz, coğrafyada altı doğru, matematikte de yirmi doğru var. Yani ortalama elli altı yirmi beş bir netim var. elli altı elli yedi arası diyelim biz ona. Gayet güzel diye düşünüyorum ama matematikten çok daha fazla olabilirdi. Yani ben çok daha fazla olabileceğini düşünüyorum. Türevi, limiti, türev, integral, trigonometrinin de birazcık üstüne gidersem, çok azıcık da geometrinin üstüne gidersem bu açıyı çok güzel bir şekilde kapatacağımı düşünüyorum. Benim amacım aslında A Y T'mi tamamıyla altmışa sabitlemek. İstediğim şey o. Benim için çok ideal netler bunlar. Analizimiz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Sizlerin netleri nasıl? Net durumlarınız nasıl? Aşağıya yazın, birlikte konuşalım, birbirimizi motive edelim. Bana sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlara bekliyorum. Hepiniz çok güzel şeyler yazıyorsunuz gerçekten. Ben de size geri dönüşler yapmaktan çok memnun oluyorum. Sizlere yardımcı oluyorsa ne mutlu bana gerçekten. Umarım hepimiz sınavdan sonra istediğimiz yerlere ulaşmış olalım. Ve yorumlarda tekrardan buluşalım. Çok merak ediyorum, sizler istediğiniz netlere sahip olabildiniz mi? Olabiliyor musunuz? Çalışmalarınız nasıl ilerliyor şu an? Çok merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. Konuşalım birlikte. Çok konuştum, çok yoruldum ve şimdi ders çalışmaya geçmem gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar. Bir sonraki analiz videosu isterseniz çekeriz tekrardan. Bu birazcık size bağlı. Eğer hoşunuza gittiyse böyle videolar, ki ben böyle videoları izlerken çok hoşuma gidiyordu, çok beğeniyordum. Ve dedim ki bir tane de ben çekeyim sizler için. Benim deneme sonuçlarımı da siz de görün, birlikte analizimizi yapalım. Eğer isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Herkese tekrardan başarılar diliyorum. Çok öptüm. Görüşürüz.